Sizce biz öğrencilere evinde gibi hissettirecek yurtlar açmış mıyızdır?
Gayet öğrenci dostu bir belediyemiz var.
Burası artık benim ikinci evim oldu.
Geçen yıl Gülnar'da yüz sekiz yataklı öğrenci yurdumuzu hizmete başlatmıştık. Mersin merkezde yüz yirmi yataklı erkek öğrenci yurdumuz hizmete girmiştir.
Teksin uygulamasından yurt başvurusunda bulundum ve beni aradılar. Çok sevindim ben de çünkü evin üçte biri maliyetine geliyor. Üstelik yemekleri de burada alabiliyoruz. Bu yurt benim evimin rahatlığını aratmıyor kesinlikle. Gayet memnunum.
İlk önce ev kiralarını araştırdım. Daha sonra özel yurtları araştırdım. Özel yurtların fiyatları da uçuktu. O yüzden buraya geçtim. Buranın olanakları oldukça iyi. Ulaşım da iyi. Tek otobüsle üniversiteye gidebiliyorum.
Tüm bu hizmetlerimizden faydalanmaları için öğrencilerimiz Teksin üzerinden bizlere rahatlıkça ulaşabilirler.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.